Selamlar dostlar, ben Ali Osman. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizi bir gün videosuz bıraktım. <laughs> Bunun farkındayım fakat gördüğünüz gibi arkamda güzel bir ev yaptım. Hızlandırmasını büyük ihtimalle ben koymuşumdur videonun başına. Şöyle ufaktan size içini gezdireyim. Henüz boş bir şeyler taşımadım. Şöyle bir merdiven. Merdivenler hızlandırmada olmayacak. Sonradan ekledim. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası balkonumuz. Rahat rahat etrafımızı izleyeceğiz buradan. Da keşke dedim şu bölgeye yapsaymışım. Yani biraz geri kalmış ev. Ama önemli değil yani, bence hoşuma gitti. Aslında bundan önce ben bir video çekmiştim. Fakat <laughs> kaydı başlattım sanıyordum. Başlatmamışım. Şöyle göstereyim sizlere. O kaydı başlattım sanıp başlatmadığım videoda köylülerle biraz ilgilendim. Gördüğünüz gibi ho üç tane demir golem olmuş. Şöyle göstereyim. Ben buraya bol bol yatak koydum. Hatta bir tanesini okçu yaptım. Onu da bayağı geliştirdim. Burada gördüğünüz gibi ustaya kadar çıktım. Bize gösteremiyorum. Heh, kırılmaz iki yay veriyor. Delme iki arbalet veriyor. Bunu da geliştirdim. Şimdi bugün ne yapacağız? Videom patlamasaydı çok güzel olurdu. Size buraları gösterdim. Yağmacılar geldi. İki sefer yağmacı kestim. Bannerlarını buraya koydum. Bu bölümde ne yapacağız? Gördüğünüz gibi bayağı büyümüş köylümüz var. Şimdi ben bu evi yaptım. Fakat alt tarafı bir tık boş kaçıyor benim için. Yani benim gözümde çok boş görünüyor. Ben diyorum ki Xerox'la beraber şuradan büyümüş köylülerden birkaç tanesini getirelim. Şuraya küçük birer köylüler için yer hazırlayalım. Şu anki planım o yönde. Ee, şöyle göstereyim. Topladığım malzemeleri bu ev için çoğunu harcadım tabi. Onları da videonun başına koyarım büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. Yani baya baya topladım. Şuradan ağaç topladım. Şu tarafa dağa gittim. Tam görünmüyor şu an, herhalde renderlamıyor. Çanklarım düşük olması lazım. Şurada bir mağara görmüştük hatırlarsanız. Oradaki sakura ağaçlarını topladım. Kiraz ağaçlarını. Şunları topladım, ektim, büyüttüm tekrardan. Bir tane şey geldi, e, gezgin geldi. Lamalarını öldürdüm. Kayışlarını aldım. Bir tane arı <laughs> denk geldi. Peşimi hiç bırakmıyor ya evi yaparken. Ben de aldım buraya koydum.
Şimdi o zaman biz köylü sistemine başlayalım. Ne dersin? Tamam. Şöyle yapacağız. Ben biraz elektrikli ray yaptım. kırk sekiz tane demirimiz var. Envanterler, sandıkları içeri taşımam lazım. Sandıkları diyorum ki ben, hani en içeri kadar gitmektense yani şu iç tarafı başka bir şekilde düz-, dizayn ederiz şurayı. Şuraya küçük bir sandık yeri yaparım. Yani küçük dediğim yapacağım bayağı. Bu kısmı sandık olarak kullanırım. Ya da burayı veranda bırakırım. Üst kata sandık odası yaparım. Yani bunu ben video arkasında hallederim. Sizlere onu hiç göstermem. Şimdi şuradan raylarımızı ve vagonlarımızı alalım. Köylü taşıma işlemine başlayalım. Biraz uğraştıracak ama yani şu, şuraların haline baksanıza ya. Çok kötü durumda. Bütün her şey her yer, her yer. Bir tek burası düzgün. <laughs> Şurada biraz daha olacaktı sanki ama. He. Yanlışlıkla normal merdiven yaptım şu merdiven yapacağıma. Yalan yok. Çok bir şeyim olmadığı için, e, ev işinden çok bir anlamadığım için internetten, YouTube'dan bir tane ev profili buldum. Onu koydum. Onu yaptım diyebilirim. Şimdi Xerox'cum. Ee, odunumuz var, her şeyimiz var. Önce şuraya yerlerini hazırlayalım, değil mi? Dostlar biz şurayı bir hazırlayalım. Ondan sonra görüşürüz.
Devam ediyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi köylerimizi getirdik. Baya baya uğraştık. Baya baya uğraştık. <laughs> Hatta şöyle göstereyim. Dışarı kaçanlar oldu. Biri burada. Biri şurada. Mecbur onları şimdilik öyle bıraktık. En azından yerine koyana kadar. Yataklarını kırdım. Ee, şu an için çoğalmalarını istemiyorum. Onu da ayarlayacağım. Ona özel bir farm aklımda var. Şimdi bunların hepsini okçu yaptım. Kilitledim. Bu zaten ilk okçumuzdu. Gördüğünüz gibi. Çubuk satıp burası zümrüt farmımız. Şimdi diye gelce, geldik buna. Bunda normalde biz verimlilik istiyorduk. Ha, gerçekten istiyorduk. Fakat sonra kırılmazlık üçü gördük. Dedik fiyatı uygun ve hani kırılmazlık da bize lazım. Çünkü şöyle göstereyim. Elmas baltamın canı doksan yediye kadar düştü. Çünkü bugün gerçekten çok fazla odun kastım. <laughs> Şurayı gördüğünüz gibi. Bundan dolayı dedik kırılmazlık kalsın. Bıraktık. Şimdi ee, Xerox'cum kaç tane yumurta var sende? Acaba kaç tane tavuk çıkar? on dört tane yumurta var. Küçük bir tavuk farmı tarzı bir yer yapmayı düşünüyorum. Hmm, yani en azından sürekli bir açlık çekiyoruz. Sürekli bir açlık çekiyoruz ve hani yetmiyor. Şu tarlayı benim düzenlemem lazım. Fakat dediğim gibi hani şöyle yaparım. Şu video arkasında ben şu köyleri bir taşırım buradan. Başka bir yere alırım. Şu tarlayı taşırım. Ya aslında şöyle düşünecek olursak şurada bir tane çiftçi köylümüz var. Bu bize zümrüt karşılığında ekmek veriyor. Yani bir tık açlık problemini çözdük diyebilirim. Hadi bir seviye atlatalım bakalım. Ne çıkacak? Atladı. Ne satın alıyor? Oo, kabak alıyor. Kabağımız var. Güzel bir tarla yapmam gerekiyor. Ben sizi tarlayla hiç sıkmam. Video arkasında ufak bir tarlaya düzenlerim. Buraya okçular. He, şunlardan iki tane almıştım. <laughs> Bunu söylemeyi unuttum size. Ee, video arkasında güzel bir tarla yaparız. Xerox'la beraber. Ben onun hızlandırmasını çekerim. Yani şöyle geniş bir alana yapmayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi burada raylarımız duruyor.
Yani burayı bu şekilde değerlendirmeyi düşündüm. Böyle ilerledim. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Burası bizim zümrüt kastığımız yer olacak. Şu beş dört tane okçumuz. Sonra şöyle arada bir tane boşluk bırakacağım. Hani nasıl şöyle göstereyim onu size. Bir boşluk değil de yok, bunu da yapmayayım, karışır. Şöyle bir iki tane boşluk bıraktım ya. Şuraya tekrardan aynı şekilde bir farm alanı hazırlayacağım. Şöyle göstereyim, bir tanesini hazırlayayım da önden. <laughs> Neyse, ha burada varmış odunum. Bitti sandım. Şöyle göstereyim. Bu da aynı şekilde. Heh. Burada zümrüt kasacağız. Buraya kitapçıları dizmeyi istiyorum. En azından üç dört tane. İşte kırılmazlık, tamir. Şimdi onarım olduğuydu ismi doğru. Ee, verimlilik, koruma vesaire. Bir iki kitapçı yapmayı planlıyorum. Burayı da böyle dizeceğim. Daha sonra şu kısmı doldurmam büyük ihtimalle yana dönerim. L şekli yaparım. Şuraya da daha farklı büyük kitaplar denk getiririz. Artık durum hangisini gösterirse ona göre. Ee, yani o yüzden şimdilik burayı biraz kısa tutacağım. Çünkü önünde hızlandırmalar olduğu için ister istemez videonun uzayacağını düşünüyorum. Bu yüzden şimdilik burada bırakalım. Ne dersin? Şöyle güzel güzel evimizin balkonuna çıkalım. Şu crafting table'da kaldırayım şuradan. <laughs> Balkondayım, balkondayım. Aşağı balkon gel. Evet dostlar. Bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Atma atma, o yumurtalar lazım bize.
Ben attım.
<laughs>
Belki tam kapanışta çıkar diye.
Eğer videom hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Zehrox'la birlikte. Hoşça kalın.